Evren bir gün gerçekten kapanabilir mi? Bir gün yıldızlar sönüyor, galaksiler uzaklaşıyor. Her şey yavaş yavaş yok oluyor. Peki evren sonsuza kadar genişlemeyecekse, ya gerçekten bir gün perde kapanacaksa? Evrenin genişlemesi, 1929'da Edwin Hubble evrenin genişlediğini keşfetti. Ancak bu genişleme yavaşlamıyor, hızlanıyor. Karanlık enerji. Evrenin %68'ini oluşturan gizemli bir güç genişlemeyi sürekli arttırıyor. Üç büyük senaryo. Big Freeze, büyük donma. Genişleme sonsuza kadar devam eder, yıldızlar söner, enerji tükenir. Big Rip, büyük yırtılma. Karanlık enerji kontrolsüz hale gelir, atomlar bile parçalanır. Big Crunch, büyük çöküş. Genişleme tersine döner, evren kendi içine çöker bir kara delik gibi. Döngüsel evren teorisi. Bazı fizikçiler evrenin çöküp yeniden doğduğuna inanıyor. Yani her son yeni bir başlangıç. Belki evren kapanmaz. Sadece yeni bir evren için sahneyi karartır.